Hak ettiler diyerek duyurdu. Türkiye, İran ve Suudi Arabistan ile o ülkeyi vuracak. Ermeni yazar Sevan Nişanyan, Mısır, Suudi Arabistan, İran ve Türkiye'nin ortaklaşa o ülkeye saldıracağını öne sürdü. Batı'nın İsrail'e azalmakta olan desteğinin tamamen bittiği an Mısır, Suudi Arabistan, İran ve Türkiye'nin son İsrailli yok edilene kadar büyük bir katliama girişeceklerini öne süren yazar Sevan Nişanyan, İsrail bir seneye kalmaz yok edilir, dedi. Aylardır Gazze'de yaşlı, kadın, çocuk demeden masum sivil halka yönelik katliam eylemleri yürüten ve soykırım girişiminde bulunan İsrail'e ömür biçildi. Yazar Sevan Nişanyan, tüm dünya halkları nezdinde vahşi ve aşağılık bir konuma yerleşen ve birçok devlet tarafından ilişkilerin resmi olarak kesilmeye başlandığı İsrail'in, Batı'nın desteğinin tam olarak tükenmesinin ardından bir sene içerisinde tarihten silineceğini öne sürdü. Batılı ülkelerin İsrail'e ne halin varsa gör, yardımı kesiyoruz, biz zaten lanetliyoruz yaptıklarını demesi durumunda olabilecekleri değerlendiren Nişanyan, ben size söyleyeyim, İsrail devleti bir seneye kalmaz yok edilir, biter. Yok nükleer silahı varmış, şuymuş buymuş, geçiniz bunları. Gücü ne olursa olsun tek başına bir İsrail, İslam dünyasına direnemez. Bunun sonucu korkunç bir katliam olur. Öyle Gazze katliamı filan yanında hikaye kalır. Hak ettiler mi? Belki de hak ettiler, bilmiyorum ifadelerini kullandı.